Düşünün ki bir işte çalışıyorsunuz, bir iş buldunuz. Patronla görüştünüz ve patron size yarın sabah erken bir vakitte iş yerinde olmanız gerektiğini söyledi. Sabah erken kalktınız, kahvaltınızı yaptınız, duşunuzu aldınız ve tam vaktinde iş yerinde oldunuz. İş yerine gittiğiniz zaman sizin gibi bu iş için var olan birçok insanın da orada olduğunu gördünüz. Patrona sordunuz. Beni buraya niçin çağırdın? Ne yapacağım? Görevim, sorumluluğum ne? Hedefim ne olmalıdır? Ne yapmam lazım? Sorumluluğum ne diye sorduğunuzda patron size bir arabayı, bir kamyonu işaret ediyor ve o kamyonun arkasında da koca koca kayaların, koca koca taşların olduğunu söylüyor. Ve size bu taşları al, bu kayaları kamyonun arka tarafına bindir, yerleştir. Sonra şu karşıdaki dağa git. O dağa bu taşları boşalt. Boşalttıktan sonra tekrardan o taşları topla ve arabanın arkasına koy ve koyduğun taşları tekrardan buraya getir dediğini farz edelim. Ve sizler de onun dediğini yapıyorsunuz. Kamyonunuza taşları dolduruyorsunuz. Dağa doğru arabayı sürüyorsunuz. Taşları orada boşaltıyorsunuz ve sonra boşalttığınız taşları tekrardan kamyona bindiriyorsunuz ve tekrardan patronun size söylediği, konuştuğunuz yere getiriyorsunuz. Bir gün böyle yapıyorsunuz, bir ay, bir yıl. En sonunda kendiniz kendinize şu soruyu sormaz mısınız? Ben bunu neden yapıyorum? Aldığım taşları götürüyorum ve götürdüğüm taşları bir daha getiriyorum. Yani neden böyle bir iş yapıyorum? Bu işimin bir mantığı, bir hedefi, bir gayesi yok, bir amacı yok. Ben neden böyle saçma bir iş yapıyorum? Gidip patrona sorayım. Patrona soruyorum. Patron, ben neden böyle bir iş yapıyorum? Bana neden böyle amaçsız, hedefsiz, anlamsız bir sorumluluk veriyorsun? Patronun da gerçekten ben de böyle bilmiyorum.